Merhabalar arkadaşlar. Bugün em, şey em, Normal Kızın Hayatı bölüm üç geliyor da Normal Kızın Hayatı'daki kızın avatarını değiştirdim. Böyle artık bir avatar. Böyle olacak ama arkadaşımla çekeceğim bu videoyu. Telefonda olduğu için fazla ses gelmeyebilir. Hadi o zaman geçelim.
Ay ben o, o günden sonra hemen çok hızlı koşmaya başladım ya. Bir, bir, bir şeyde hemencik koşup geldim. Neyse ben giyineyim Starbucks'lara. Hah, giyindim. Neyse başka bir müşteri gelecek mi acaba? Üf, sıkıldım ya. Kimse de gelmiyor. Ne yapsam, kendim mi kahve içsem acaba? Acaba kendim mi içsem? Ay çok da güzel duruyor. Bir içsem, tadına bir baksam bir acaba. Bence denemeliyim ben bunu.
Kesinlikle gerek yok.
Çok güzelmiş kahvenin tadı ya. Ay, ay.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar.
Evet, bir içecek almak istemiştim de.
Ee, şey ne yapıyorsunuz? Ne istemiştiniz?
Bir içecek soğuk latte.
Ee, soğuk içecek. Latte mi? E, lattemiz yok.
Evet. En güzellerinden ve en pahalılarını ver. Masada oturuyorum.
Ay ben bu aşk kokuşkaya bunu veririm ya. Buyurun aşk kokuşko hanımefendi.
Ben
Buyurun.
teşekkür ederim.
Buyur aşk kokuşko.
Paramı
Ver. Ha, ha. Buyurun. Teşekkürler. Ay, kötü kalıyorum böylelerine.
al-
Neyse. Verir misiniz? Kartla geçebilirsiniz isterseniz ama neyse.
alın. Hayır, kaldım yok. Hmm, çok güzelmiş.
Oh çok güzel paraları saçayım ya. Oh oh oh.
Ağzım yandı, ağzım yandı. Ya bu ne? Çocuklar yazdım.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Ya ne yapıyorsun bana?
Ağzınız mı yandı?
Ağzım yandı. Çok güzel.
Ağzınız mı yandı? Hemencik marketten su alacağım. Uf, umarım bunun için ekstra para öder ya. Gittik bakkaldan su aldık. Heh, buyurun hanımefendi. Yanıyor musunuz hala?
Ver ver. Ağzım yanıyor, ağzım yanıyor.
Buyurun. Heh. Ee, para şey para şey hanımefendi para
Paralı tabii ki de. Hatun yapacağım bu sefer.
kartınız yoktu hani.
Hayır, e, yani öylesine demiştim.
Evet tamam.
Pembe kağıdımı alayım.
Verin lütfen.
Buyurun. Kartım yokmuş. Evet alın. Pa- paranızı.
Ee, teşekkürler. Oh, mükemmel ya, mükemmel, mükemmel.
Durun bundan ya.
Paraları saçıyorum yine. La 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 lam. Neyse artık eve gitme vaktim geldi.
Geri geleceğim.
Ben giyineyim şurada. Ah, şimdi gidebilirim artık eve.
Başka dersen.
Ay, düzgün de süremiyorum ya.
Bu kızı takip edeceğim.
Çok yorgunum ya.
Gizli gizli.
Ah, çarpıcı. Üf, çok kötü ya. Her yerde de bomba sesleri geliyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyor?
Kızın bedelini ödeyeceğim ben. Bu kahretsin. Gel lan bunu almalıyım. Şu kızı geri takip etsin bir yerini.
Ya of, bu kadının da bir... Ah!
Ah kaza yaptı.
Ah! Ne yapıyorsunuz hanımefendi ya? Neden karşıma önüme çıkıyorsunuz bir yerden?
Ah, uyandım. Özür dilerim. Ah,
Karşım ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz?
tamam be. Sessiz olun lütfen. Gitmek zorundayım. İşim var.
Ne kadar gıcık bir kadın. Gidin, sizi tutan yok. Çok gıcık bir kadın ya.
Burada bekleyeceğim ben onu.
Neyse ben şuradan eve gideyim. Ah, geldim evime sonunda. Ah, şunu da,
Kızı geldi. Hayır. Ben böyle gidemem.
şu arabayı da park edeyim.
Kargo gibi gelmem lazım.
Şu arabayı da park edeyim artık bir. Ah. Neyse evime de gireyim. Öf, bu kadın da kaza yaptırdı bana, hala bacağım çok acıyor ya. Ah. Bacağım, ne yapacağım ben bugün, çalışamam ki. Ah neyse ben kalkayım şuradan bir aşağı ineyim. Ne oluyor ya? Araba sesleri de ne? Ay. Kız da kim ya? Aa, bir saniye. Edai yedi yüz otuz sekiz. Aa, bu bu o o gıcık kızın arabası değil mi? Vay o aşko kuşko şey.
Kendisi de burada. Hemen saklanmam lazım. Ne oluyor ya? Ne yapıyor bu? Saklan saklan saklan, görünme. Görmedi.
Evet.
Oh.
Kapısını çalacağım. Evet, böyle iyi.
Tamam. Ne yapıyor acaba? Çalıyor. Kargoyu koydu. Oha. Ne kargosu ya? Bu kadın kargocu muydu? Bu kadın kargocu muydu? Şuradan kaçayım. Evin içine girmem lazım bir şekilde. Neyse. Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Kargonuz gelmişti.
Ya siz bana çarpan değil misiniz? Neden evime kadar da takip ediyorsunuz?
Hayır, ben kargocuyum. Alın.
Ya ne alaka ya? Üf, alayım işte neyse. Üf ya.
Başardım. Giydim.
Ne yapacağım ben bu kargoyu? Bunu ne ya?
Evet. Ya nasıl geç?
Üf, merak ettim ya.
Buradan bir geçiş.
Alayım yine de.
Geçiş yapman lazım. İşleri kapını açıp.
Ah.
Heh, görmedi beni.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Koş koş koş. Ay yanlışlıkla evinize girdim.
Öyle bir şey mi var?
Özür dilerim, özür dilerim. Olmadı.
Üf ya. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse merak ettim ya. Ben bu kargoya bakarım.
Ah, kapıyı kilitlemiş ya.
Ne çalıyor orada ya? Oha, bu kadın benim mi? Ne? Bu kadın benim evime mi girmeye çalışıyor?
Beni görmedi.
Hey, bu kadın benim evime girmeye çalışıyor ya.
Buradan
Yakaladım. Her yere gizli kilitlemem lazım. Her yere her şeyden korumam lazım.
bir açsa ne olacak yani?
Hemencik şuralara kitleme şey koymam lazım. Şuraya bir tane koydum ha. Neyse. Şuraya da bir tane koyayım.
Bak. Ben buraya gizlice girmem lazım. Aha. Bir aklıma fikir geldi.
Ah, lazer.
Şunu yapmam lazım.
Lazer çaldı. Ne oldu? O kadın evime girmiş.
Hayır, fark etti ya. Tamam beni.
Açayım şu kapıyı. Kitle kitle kitle. Her yeri kapat, ayrı aynaları falan. Of ya. Ne oluyor ya?
Ne bileyim.
Olmaz da böyle şey. Pardon da yani. Artık bu kadar diye yeter yani. Bu kadar da olmaz artık yani. Bu kadar yani küçük olmasına gerek yok. Bence yani. Neyse. Ben çıkacağım ya.
Çıkıyor.
Ne oluyor? Lazer? Lazerlerim gitmiş. Olamaz. Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Ay.
Hanımefendi. Ah, ıslandı her yerim bu, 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 bu bacaklarla. Ah.
Çıkmam lazım. Arabam gel.
Ne oluyor?
Koş.
Hanımefendi. Nerede bu ya?
Fark etti. Koş. Koş.
Neyse.
Arabası atmam gerekiyor.
Evden çıkayım.
Gördüm.
Kapıyı kilitlemişimdir herhalde yani. Gideyim ben.
Şu geminin içine girmem lazım. Ve bunu oturmam lazım. Çok korkuyorum. Hayır. Gol olmaz. Ben onu evine giyeceğim.
Öf, zaten kimse benim evime giremez. Benim evim bir kere korumaklı. Zaten kapısı da kilitlidir. Umarım. Oha, şuna bakın. Çok güzel. Uhu.